Let's go, let's go, let's go.
Ev sahibi
Hadi son map olsun hadi.
Papara Supermassive Blaze hücumda başlıyor. Savunmada G2 Esports olacak.
Let's go.
Russ hemen drone ile beraber B-Link'ten oyunu açmaya çalışacak. Şöyle bir kısaya baktı. Drone ile beraber. Bu arada Kelox B tarafından Taret'te şu an bir fight'a girecek. Power'a kaçmıyor fight'tan ama şimdi çıkabilir belki, dikkat etmesi lazım. Easy bu arada çok hızlı markete kadar geldi. Taret'i duydu ve onu çok iyi bir şekilde kırdı.
Easy içeriye doğru hareketlenecek. Kelox nerede olduğu belli, bir smoke kullandı. İyi hasar verdi. Pazardan gelen oyuncu.
Çok güzel be.
Yakaladı. Entry bizim lehimize geliyor. B site içerisinde savunma oyuncusu yok. Yine karanlık örtünün içerisinde kaldılar. Rahatlıkla bu site'i kontrol altına alacağız. Ve 4 ve 5 retake oynayabiliriz. Kolda Mert Brave'i yakaladı şimdi. Biraz sıkıntı, dikkat edelim.
4 ve 4.
Erken çıktılar smoke'tan. Beklemediler post oynamayı.
Power'ın canı az.
Power'a 40 canla beraber main içerisinde Nuki'yi yakalamış, bu önemliydi.
Power'ın bir kill alması lazım. Helal lan Batu.
Şimdi Power'a biraz o smoke'un geçmesini bekleyecek ama bu arada kaçırabilir yanından rakiplerini.
Hiç bakmıyor.
Çok iyi arkalayacak. Yani eğer oraya doğru bir tane alarm bot geldi bu arada. Avova.
Alarm bot attı.
Güzel bir uzak mesafeye çatı. Easy'nin yardımı var. Power arkadan.
Ah.
Mixwell vurmuş yalnız son
Nice lan Russ.
Nice.
Russ 3 kill ile beraber Russ
Nice.
Çok iyi, 7 canı kalmış ha.
damgasını vuran oyuncu oluyor ve Papara Supermassive Blaze çok iyi bir başlangıçla beraberdi.
Güzel güzel güzel.
Bind de bıraktığı yerden Asant'ta devam ediyor. Klasik o mesafeden çok tehlikeli gerçekten. Operatör gibi çalışıyor neredeyse. Şimdi Turko adım adım geldi.
Çok canım Odin gibi.
Güzel bir kol attı önce Turko. Aslında Dingi yedi ama çok iyi ama fakat Nuki'den canını dolduramadan hemen bir takas gelmiş.
Nice.
Şimdi Nuki'yi
Nice.
Güzel oğlum.
Rasta buluyor bir şekilde.
Tamam, vermeyin artık.
Kelox'tan güzel bir headshot var. Haritanın diğer Power'a.
Nice oğlum.
Çok güzel be Batu.
Son kan isim Kelox olacak. 7 can. Hemen market tarafında zaten Easy hazır ve Easy burayı kaçırmadı.
Nice. Nice.
Supermassive Blaze 2-0'a ulaşıyor.
Bir dash atacak Easy girdi smoke'ların içerisinde ve bu noktada hiçbir savunma
Bonus oynuyoruz. Tehlike.
Ama da alırsak var ya Rauf diyorum.
oyuncusuyla karşılaşmadı. Power'a kısadan rahatsızlık veriyor.
Uğur.
Önünde Şerif var.
Ha kanka
Site bizde,
10 numara işte.
söyle.
drone'la birlikte çok daha temkinli hareket etmeye
Tadından yenmez kanka. Rauf.
Aynen öyle kanka.
çalışıyoruz. Bu karanlık örtünün etrafında dikkatli olmakta fayda görüyorum. Brave yakın mesafe. Bir buz açacağız. Side kontrolü bizde. Temiz bir 5'e 5.
Ya çok rahat aldık bu arada. Yani neredeyse hasar bile almadık. O yüzden avantajımız gayet iyi durumda. Sadece timinglere dikkat etmemiz lazım. Her oyuncunun birbirinin arkasını koruyor olması lazım.
Hadi oğlum bizi. Bir tane bırak oradan.
Arkada yine bir power lurk'ü var.
Flash'ımız yok ya, o kötü.
Aksa'dan doğru bir timingle beraber Avova yakalayabilir mi belki de diye bakacağım ama hayır.
Onlarda onun flash'ı var.
A main'de kalmaya devam edecek o da. Şimdi Mixwell gelmeye başladı. Nuki bu arada Easy'yi yakalamış.
What the fuck?
Mixwell ikinci kill'i de alıyor.
Ne oldu lan?
Nuki'den bir kill daha geliyor.
Helal oğlum.
Nice.
Turko Power'dan cevaplar var ama Koldamenta
Bitmedi, devam.
Helal lan.
Devam.
Nice.
Turko bir tane daha vurdu.
Turko!
Bir tane daha vurdu ve Rast bitirdi.
Let's go!
Bir bonus roundda da çok ve iki tane silah kaçırıyoruz.
Turko! Turko Spectre'la neler yaptı?
Yani o kadar rahat verdiler ki de site'ı. Karan ya bu büyük bir risk aslında.
Ne oldu orada ya? Bir an gitti geldi
Ama
Abi lütfen Turko'nun
anasını.
Oğlum
povundan
kaybettikleri round tamamen
yok
izleyelim ya.
hayal kırıklığı.
etti çocuğu.
İnanılmaz bir retake başlattılar bize.
Lazım biraz.
Hiç kesmiyoruz bu arada. Baskıyı
Evet yani yayını
Offline'da yaparlar da.
arttırmaya devam ediyoruz.
reloadluyorlar.
Çok önemli. Easy.
Oy!
Yani böyle bir entry yok.
Oha.
Görür görmez kafayı hemen headshot gönderdi.
Sineği gözünden vurdu ya.
B tarafını açtı. Buraya bir reaksiyon var G2'dan.
Çok iyi vurdu lan.
Jet mi diyorsun ya abi?
B'nin kalabalık olduğunu anlamamız gerekiyor bir süre sonra.
Drone da geldi kısadan.
Bu arada bir oyuncumuz işaretlendi.
Mixwell'i biraz daha üzdük ya şu an.
soğutuyoruz. Aldığımız kill'den sonra çok acele etmemizi gerektirecek bir durumda söz konusu değil.
Tweet'in hakkı veriliyor ya.
Çok fazla süremiz var.
Harbi
Bu süreyi
Harbi veriliyor şu an.
Ama kanka öyle iğneden bakarsa iğneden de vururlar.
istiyoruz. Onlar
Aynen öyle oğlum izi.
Karşılık çok çabuk geldi.
Helal lan.
Devam.
Da izini çıkardı. Kill var. Bu kaçırdı belki ama öncesinde
Batu adama doğru sıkacaksın abi. Devam.
3 ve 2.
Kelox'u düşürmüştü, hatırlayacaksınız. Devamında Sage'in yerini biliyoruz.
Ona kill vermeyin.
Orada zorlamaya çalışıyor.
Ona kill vermeyin.
Nükle üstüne gideceğiz. Geriye doğru çekildi. Site bizim ama silahlar onların olacak. Düşürdüğümüz Vandallar.
Evet, dikkat edelim. Nükle'ye büyük ihtimalle silah kalmayacak. Çünkü çok uzakta diğer silah. Onu almaya gitmeyecektir diye tahmin ediyorum. Yani 2 vs 3 çok çok garanti bir round değil. Bizim için biraz dikkatli olalım. Özellikle de Avova'da da ve Nükle'de de armorlar var. Aim punch yemeden iyi bir fight'e girebilirler. Nükle yavaş yavaş geliyor. Şimdi Heaven'dan pikleyecek, paranoyayı hazırladı, gönderdi ama burada Power'dan ilk kill gelmiş.
Ne diyorsun?
Oradan güzel bir spray
Oha.
Oha.
transfer ama Clutch'ların efendisi Turko yine orada ve hata
Oğlum çok korktum lan.
Kurtardı.
yapmadı.
Fena
Vallahi güzel çevirdi
İyi
döndü ha.
öyle.
çevirdi diğerine lavuk.
Yani.
Avova'yı tebrik ediyorum.
Yalnız Rauf 5 dakika önce şey demişti.
Güzeldi. Fakat
4-0'dayız.
Bırak kanka Odin'i yere.
bu Odin'le hızlı bir şekilde başlayacak. Tarıyor, tarıyor,
Kolda sus kanka.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
isabet gelmesin. Gelmedi de şu aşamaya kadar ama Power'a karşılıklı takas olduğu için hiç fena değil.
Oh.
Ras ultisini aktif hale getirdi. İçeriye girmeye çalışıyoruz. Yine oyuncumuzu ayağa kaldırdık ve 4 ve 5 kişi avantajı bizde.
Güzel. 5v4.
Drone da geliyor. Mixwell işaretlendi mi?
Hayır. Ama geri kaçmak zorunda kaldı. Şimdi tekrar çıkıyor Smoke'tan. B'yi kalabalık hale getirecekler.
Çeviririz oradan, çeviririz.
Sesi verdik.
Entry aldık. Biz 6 kişilik hücum yapacağız. Hemen oradan çıkmamız lazım.
Bir fake mi yoksa bir anda?
İz zaten bir yandan hemen canını dolduruyor Turko'nun heal ile beraber.
Aa, Paranın ultisi var ya.
Hiçbir şey olmamış gibi round'u bir resetliyoruz. Sıfırdan başlıyoruz. Oyunu A'ya çeviriyoruz.
Aynen öyle. Yeni silah alın abi.
A tarafında zaten çok info alan bir G2 yoktu.
A'ya gidiyoruz. Güzel.
Oyunu böyle oynamak lazım. Tertemiz, sakin, kontrollü.
Güzel olan ne biliyor musun? Power'da bir tane tecrit var.
Tertemiz bir tecritle girildi, kuruldu.
Bu tecrit bizi çok rahatlatabilir.
Post plant oynandı.
Easy'de bir tane ulti var. Bunu da söyleyelim. Diğer yandan Mixwell, Nuke ve Colton ultilerini bu round içerisinde aktif hale getirebilirler alacakları kill'lerle.
Fake atıyoruz sanıyorlar. Ayrı take'e bırakıyorlar. Tatlı. Devam.
Bu yüzden bunları hesap etmemiz lazım. Ben doğru bir tercihte bulunduğumuzu düşünüyorum.
Evet.
B'den entry aldık, A'ya gidiyoruz.
Zınk.
Tecrit bizi çok rahatlatacak. Belki rotasyon erken gelecek A'ya. Ama site içerisinde alacağımız kontrol çok çok kritik. Avova'nın kısa da olduğunu anladık. Bu tecritle birlikte smoke atılacak ve buradan geçeceğiz.
Daha da kaçması lazım zaten. Spray bıraktığı anda koşmaya başlayacağız. Heaven'daki oyuncuya dikkat edelim.
A1'i.
Arka, arka, arka.
Aha, bekliyoruz
Arkada bir alarm bot var.
Onu bekliyor, onu bekliyor, onu
onu.
Yapma.
Batu.
bekliyor. Yapma, helal be.
Nice.
Eğim olarak da oradaydı.
Tamam.
Hata yapmadı.
Lan vuramayacak sandım.
Adam avantajını, kişi avantajını ikiye doğru çıkarmış durumdayız.
Korktum. Vallahi diyorum korktum vuramayacaklar.
5v3.
Russ'ın canı tekrar dolduruluyor Turko'nun heal'ı ile beraber. Şimdi Koldamenta elinde bir Odin var. Tecrit'i geldi. Mixwell'den bu çok iyi olmadı.
<laughs>
Geri kaçacağız ama
Çok güzel lan Power'a.
Kapat lan oyunu.
Power'a gitti. İkiyi de vurdu.
Kapat lan oyunu.
Orada tecrit de patlatacak şimdi tek başına.
Helal lan sana.
Power'a bu roundu alınamaz hale getiriyor.
Oğlum var ya. Sen ya.
Yeniden Avrupa'da Power'a 5-0
İstiyorlar, istiyorlar Berlin'i. Geliyor Berlin, geliyor.
Şükürdü.
yaptık. Power'ın bu görüyorum.
<laughs>
Kredilerimiz henüz çok fazla değil. Bir roundu kaldırır ama maçın devamını da düşünmekte yarar var.
İzzet. İki tikil oğlum. Tak tak.
Easy.
İzzet'le lan, İzzet.
Ortada bekleyecek. Mixwell hemen sağda. Wallbang'ler çekti onu.
Nice Turko.
Mermiler mıknatıs.
Helal lan.
Nice. Bu bir.
Nice oğlum.
Bu bir.
Bu noktada ultiyi çok güzel kullandı.
Tık oraya bir tane. Oh.
İki tane açılış kill'imiz var. Eko'ya karşı bu tarz başlangıçlar hoşumuza gider.
Evet, Koldamenta kısada, diğer oyuncular midde ve B tarafında.
İzzi'nin bir kili daha var ya.
Yine Papara Supermassive Blaze çok kontrollü. Herhangi bir şekilde Hızlı oynayıp işi kaosa sürüklemek istemiyor.
Orada iki biter ilk yarı.
O smoke'u da bekleyeceklerdir. Sonra B'ye gireceklerdir. B tarafında sadece Avova var.
12 kilo oyun biter.
Hemen main tarafında şimdi yan yol tarafına doğru geldi. Orada güçlü bir açısı var ama oraya cross'tu zaten birçok oyuncumuz var. Geri çıktılarla herkes bakıyor ve easy.
Bu da Hadi eyvallah.
Bir tanesini zaten.
Daha da alamaz ki İzzet.
Tekrar side tarafını açtı. Spawn'a doğru gidecek.
Yok yeter bu kadar.
Nuki Market içerisinde.
Daha da alamaz.
Koldamenta yavaş yavaş yanına doğru geliyor ve 6.
2 dedik 2 oldu kanka işte, daha ne istiyorsun?
rounda doğru gidiyoruz.
Kanka bir tane daha vursun lan.
Müthiş bir oyun. Müthiş bir dominantlık.
Gerek yok gerek yok.
Kafasına çıkaramıyor G2 oyuncuları.
Kanka diğer çocuklar da frag alsın ya salak.
Gerçekten bunun da karşılığında her şey yolunda gidiyor. Yani Bind haritasını 6-0'la kapatmıştık Karahan. Seri olarak.
Elisab'ı unuttun mu?
Şu an bir 6-0 daha alıyoruz.
Unutmadım oğlum. Elisab feda olsun amına koyayım.
Yani böyle bir şey yok.
Yeter ki Berlin'e bir Türk takımı gitsin
Attı, attı.
Ve Easy'nin
artık.
Oldu lan.
üçüncü ulti kill'i oldu.
Ya.
Mükemmel, mükemmel. Bu anti-eko bize ilaç gibi gelecek.
Yabancıya da gitmiyor kanka, biziz ya.
Zaten
Birini kazanamadılar.
<laughs>
Hatta elendiler amına koyayım elemelerde.
Taret'in arkasında Mixwell var. Orada güzel bir oyun.
Ay.
Vurdurmayın.
Çok güzel oturmuş lan.
Mixwell güzel bir headshot daha. Tek tek çıkıyoruz. Evet, güzel takaslar geldi.
Spot'a bak. Nice.
İki tane B tarafından.
Çok yani
Koldamenta orada. O da hemen yani
Call of Duty oynuyor sanki.
ılık bir spot ama ya.
Easy resmen crosshair'ine oturdu Koldamenta ama
Çok iyisin lan
Nice oğlum.
Türko yine orada.
2 ve 2.
2 vs 2 bir şekilde
Tokat
Yine deliğinden.
getirdik.
7-0'ı istiyoruz. 7-0'ı istiyoruz. Kelox.
İsteri aldık bile, istemeye gerek yok.
Yok mu 13-0?
Gelirken bu Orada bir duvar parçası var.
Şansları yok. Bak 12 dedim ben.
Onun üstüne çıkabilir mi? İki oyuncu arkadan geliyorlar.
Yani 13-0 gelirse şaşırmam Semih, öyle söyleyeyim sana.
Drone acaba onları tespit eder mi? Drone göremedi onları. Nerede olduklarını tam olarak bilmiyoruz.
Şu an ben de şaşırmam harbiden.
Şimdi Avova duvarı kıracak.
İnşallah ya.
Wallbang denemesi var. 2 ve 2 pozisyonun içerisindeyiz. Bir ultiye sahip kullanmayı 36 can Kelox içeriye doğru girmeyi tercih ediyor.
7 bu arada. Kelox'un canı kes.
Helal.
Oy.
Nice lan Turko.
Bu bir.
Harika yakaladı.
Helal
Helal lan sana Turko be.
İşte Türko.
7.
Türko.
Nice.
7-0.
Let's go.
7-0 haydi oğlum.
Ufukta görünen de 8-0.
Vazgeçti. Avova deneyecek mi?
Vur oğlum bir tane
Şöyle bir smoke bıraktı tarafına.
Bu arada SMB şu an çok güzel oynuyor ya.
Brave içine girmek istemeyecek. Güzel bir smoke çünkü.
Ne zaman agresif ne zaman geri
Bu arada Türko
Evet çok sakinler kanka.
şey yapacaklarını biliyorlar yani.
Kısada.
Evet.
Bas lan Brave.
Brave smoke'da bekleyecek. Çok disiplinliyiz, kontrollüyüz.
Tam şimdi.
Bas lan.
Herkes görevini yapıyor yine. Market tarafında bir fight olacak.
Normalde mesela B main'i full agresif oynuyorlardı kanka.
Güzel.
Bu el mesela geri oynadılar.
Evet.
Beklemeyi tercih ediyor. Pazara doğru hareketleneceğiz. Brave.
Ama eko olduklarını bildikleri için
Paranoyamız var. Taret onu gördü.
Evet, agresif oynayacaklarını biliyorlar.
Yani yaptılar yani.
Yakalamış iki oyuncu kaybediyoruz.
Beyler.
Çok iyi Turko.
Çok iyi Turko.
Türko yine ayakta.
Güzel.
Türko gerçekten yıkılmaz bir kale şu ana
Ultisi de var Türko'nun.
Resim var.
kadar. Ultisi de var. Bu ultisiyle bir arkadaşını kaldırabilir ki bunu hemen deneyecek.
Kaldır oğlum
Pazarda bir tehdit göremiyorum. Dikkat edelim. Power outside.
Power vur oğlum onda.
Power'a.
Nice.
Bir de
Güzel lurk.
Çevir oğlum, çevir oğlum.
Güzel.
Bomba base'de bu arada. Sage niye bombayı almamış? Turko.
Pek de bir şey kalmadı gibi.
Ne yapıyorsun abi?
Yani
Site'ı özellikle korursa
Vardı kanka. Entry alıyordu.
Onu unuttuk sadece. Spike almaya gitmemiz lazım bir spamdan.
Ha gördü.
Brave son anda gördü.
Helal
Helal lan.
O fight'ta kazandı.
Nice oğlum.
Ova'ya yakalayınca Koldamenta son kalan isim. 25 saniye var. Power onu gördü. Biraz zorlandı spray'inde.
Power'a.
Klasiğini çekti.
Power'a vur lan.
Bu kez onun denedi ama
Olsun, olsun.
Aman.
Koldamentanın iyi bir cevabı var.
Nice.
Fakat canı az ve Türko yine 3 kill ile beraber kapatıyor.
Güzel.
Yani biz birçok oyuncuyu konuştuk ama Türko'nun son roundlarda 3, 4
O yüzden.
Tam bir kesişim kümesi gibi neredeyse iki tane. Okul zamanlarıma
A'ya döndük ama bu sefer galiba yemediler ya.
İki tarafta bundan vazgeçecek tabii.
Onlar da dönüyor kanka bak.
İkisi de geri kaçacaklar.
Orada Kelox AP bekliyor, biraz sıkıntı.
Bir tane oyuncu yakalanmış durumda.
Bir kişi düşürecek gibi duruyor ya.
Kelox A main'de çok
Evet.
İnşallah mislerden.
yakın. Kolay bir vuruş oldu. Oraya biraz kontrolsüz çıktık.
Ah.
Kelox geri kaçacak. Hemen Avova'nın backup'ı da var yan tarafta, arkada.
Bir tane daha düşürmezse hala alınabilir round kanka.
Oraya doğru bir teleport geldi. Brave'in de ultisi var bu arada ama henüz kullanmadı.
50 saniye.
Yani onun ultisi de bazen bu tarz durumlarda biraz kafa karıştırmak için işe yarıyor. Info alıyorsun veya site'ları arkalamak için. Power bir yandan arkasına doğru gelecek. Şöyle bir yakına baktı. Kutu üzerini çekledi.
Evet, şu an oyunu yavaşlatabilirler aslında da. Ne kadar yavaşlatacaklar?
Zaman azaldı ya.
Arkaya bir taret yapacaktı, vazgeçti.
35 saniye.
Saniye kaldı, aynen öyle.
3 bir taktiği yapacağız. 3 kısa yalnız.
Hadi oğlum Power'a. Al oğlum entry'yi.
Oyunu açacaksak buradan açabilecek gibi.
Bir kill lazım oğlum.
Tareti Pik gelecek.
Hiç atma ya, direkt çık.
Bunu son anda fark ettik.
Timing de yakaladı.
Kelox.
Okla beraber
Abi. Bir paranoya.
Aa.
Ah be Kelox.
Kelox istediği kill'i çıkardı. Burada bir oyuncumuz daha fark edecek.
Güzel, kaçırdı.
Biz geldi. Bunu cezalandırabilir miyiz? Duvar var. Bu duvarı kıracaklar. Kelox hamle yapmaya çalışıyor.
Çok çabuk
Kelox, ne olur lan.
Brave'i de yakaladı. İyi bir performans.
İyi vurdu.
Yeter la, sal artık.
Jetinden ardından vurdu.
Nice lan Power'a.
Helal lan.
9 saniye.
Var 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 var.
Spike'ı kurma denemesi olabilir.
Minimal.
Daha fazla adam düşürmek istiyor.
Oh!
Oyuncu fark eder mi?
Zaman yok ki.
Zaman yok ama bir kill daha çıkarır.
Zaman yok
NT be oğlum. NT be oğlum.
Ente.
3 oyuncu yakalıyoruz.
Olsun.
İlk kill'le G2 ancak ulaşacak. Ultiyi de kullanalım roundları, bir alarm bot tetiklendi. Mixwell
Baksana abi, korkuyorlar. Peeklemeye korkuyorlar ya.
Ancak Türko geri çekilince kimseyi fark
Mixwell oraya bam gün peeklerdi normalde.
Mixwell'in bulunduğu pozisyon kritik. Biz B'ye doğru oyunu
Boğdular ki kanka adamları.
Evet.
Haritada hareket edemiyorlar.
Özgüvenleri düştü, direkt düştü.
Bizde Brave ultisi özellikle B hücumlarında Kayıkhane tarafına kullanılabilecek bir ulti. Bunu belki tercih etmemiz söz konusu olabilir. Drone Avavo'yu görecek. Avavo'yu gördük. Burada easy erken bir dash basar mı Avavo? Paranoya'yı bıraktı yakın mesafe.
At flash at oğlum.
Karanlık örtü bırakacak. Yakında olduğunu biliyoruz. İçeri girdi.
Nice.
Avavo heyecan yaptı.
Kapat oğlum oyunu.
Avavo heyecan yaptı. O heyecanı dindiren de Power oldu. Mixwell içeri girmeye çalışıyor.
Allah acelem
Power!
Çok iyi lan.
Power'da mükemmel bir iş.
Helal lan.
5-0 entry ile başlamıştı.
Tamam, biliyorsunuz arkada olduğunu.
Bind haritasına devamı da burada geliyor.
Yeni biliyorlar. Sakin sakin sakin.
Batu sen de oğlum bu Batu sen de
Kayıkhane tarafında yerini biliyoruz.
Çok güzel bir Brave.
Geldi oraya.
Çok güzel.
Hemen takaslamış oldu.
Nice be Brave.
Easy'den Spawn'a doğru güzel bir vuruş daha geliyor.
Çok güzel.
Kapat oğlum oyunun
Kelox arkada kalan son oyuncu olacak.
Alamaz kanka
4v1.
Yine tek tek yakalanan bu kez G2 oluyor.
Kelox.
Acelesi var ya, Berlin uçağına yetişecek.
Hemen bıraktığımız yerden geri dönüş yapıyoruz.
Kelox.
Değişen bir şey yok. Oyun kontrolü yine Papara Supermassive Blaze'de.
Sus kanka.
Kelox yavaş yavaş geldi. Önce Spawn'a baktı, sonra merdivene.
Kelox kapa kanka bilgisayarı.
Arkadan gelmesini beklemedik. İyi bir deneme ama Brave.
Nice.
Nice, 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 nice.
Yani o kadar oyuncularımız ön planda ki Brave'e sıra gelmiyor. Yani şu an hani Brave'de sıra...
11'e 1 yok mu be?
Şey erken konuşmamak gerekiyor.
Oo.
Kelox parayı düşürdü. Daha fazlasını istiyor. Çılgın çocuk.
Canı da az. Hala Şimdi bir heal almaya doğru gidecektir.
Kelox neler yapıyor ya?
Canına bak.
Takım arkadaşından hemen heal desteği geldi Nuki'den.
Tabii Turko'nun ultisi yok. O yüzden hücumu tekrar 5 kişiye çeviremeyeceğiz. Eğer 3 tane kill çıkarmazsa bir anda.
Mixwell bayağı info aldı.
Olmaz.
Brave smoke içerisinde.
Omen de dönecek.
Yani yola doğru şöyle bir baktı smoke arkası.
Omen de dönüyor. Şu Mixwell'in üzerine oynasak ya.
Yakında kimse yok.
Onu bir çeklesek var ya ne güzel olur ya.
Hadi lan Turko.
Ama Hadi Turko.
Turko hadi oğlum.
Bakacak gibi duruyor.
Belki ama hayır bakmadı.
Bakacak gibi.
Bakmayacak, bakmayacak ya.
Zorlandı biraz Mixwell.
Aa!
Kill'i aldı. Takasa. Ah, çıkarken orasını da kaybettik ve bir baskı geldi G2'dan.
Vuramıyor. Ya gitti onu vurdu ya.
Olsun abi olsun.
Yine erken bulunan bir enter'le bir
Olsun. 9-2.
Kanka bir tık geridesin Panky.
reaksiyon geldi. Kelox'un B tarafında.
10'a 2.
Tamam.
İki sıçramasıyla beraber kullandığı ulti kill'iyle birlikte ona biraz hazırlıksız yakalandık.
Ya. Yapalım, işletmeyelim daha doğrusu.
Sıkıntı yok. İkinci round çok çok önemli değil. 9 zaten
12 demiştik, aynen öyle.
Gevşemeyin, gevşemeyin çocuklar.
Geliyor zaten.
Belli olmaz sağları solları bunların.
Yani zamanlarda Ascent'in hücumunda takımların ne kadar zorlandığını birlikte gördük.
2 saattir diyorum amına koyayım bunu iki.
Bu aşamada yeterli. Mixwell şurada ilk kill'de çok
Klima reset. Amına koyayım klima.
Wolf'um biliyorsun bu işi ya.
zorlandı ama sonrasında iyi toparlıyor. Kelox aynı zamanda
Kanka 13-3 ya maç.
Geliyor sana arada böyle arada değil.
son roundda istedikleri her şeye sahip olacaklar.
Geliyor,
Biz de istediğimiz çoğu şeye sahibiz. 5 tane rifle'ımız var.
13-5 diyorum bakalım.
Kelox burada operatörle açılmak isteyebilir. Izzy yine drone'la ilerliyor. Burada bir bariyer var. Bu bariyeri kırdık.
Yakalayabilirler.
Sage tek. Kelox ilk kill'i çıkarmış.
Aa.
Sage, Nuki.
Tamam.
O da bir kill alıyor ve
Beyler,
Sakin.
maalesef iki kill vererek başladık.
Biraz tek tek piklemeler başladı ya.
Nuki daha da fazlasını aldı.
Takım oyundan kopuldu bayağı.
Beyler.
Buradan geri dönebilir.
Beyler 12 demiştik.
Nuki, o da biraz yani oyuna girme çabasında.
Rehavet mi başladı? Şey oldu.
Ras sana kaldı oğlum, hadi 10'a 2.
Toparlar
Bu bir.
Ve Ova'da son kill'i çıkardı.
9-3.
Yok ya şimdi ilk el alırız biter ya.
Son bölümlerde
Ha, 13-3.
İlk el çok önemli.
Kazandı.
Tabi evet yani biraz özgüven vuruşları bunlar. Kendilerini tekrar kendilerine getirmek için yaptıkları aslında hareketler.
İlk eli onlar alırsa yalnız-
Dediğimiz gibi 9-3 her türlü zaten
Bir tık sıkıntıya sokar kanka.
Evet, dönebilirler.
müthiş bir skor. Özellikle tabancayı alırsak hiç risk yaşamadan, hiç stres yaşamadan hemen hızlıca 2-0'ı kapatabiliriz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey olmaz kanka.
Burada Nuki'nin de kendine gelmek için yaptığı ekstra denemeler, güzel vuruşlar.
Yani burada Izzy niye böyle bir tek başına hamle yapmış?
Biraz agresif oyun.
Yanında Turko da var.
Yani dikkat edersen Mixwell'in Nuki'nin
Güven geldi de fazla özgüven geldi bir tık galiba.
Evet.
Evet.
round, Kelox'un round.
Nuki sanki biraz ekstra oynadı ya.
Yani G2 oyuncuya biraz böyle hareketlenmeye çalışıyor. Tabii hepsi bir arada yapamadılar şimdiye kadar.
Bunlara özgüven gelmeden bitirmek lazım.
Bakalım ikinci yarı başlayacak.
Özgüven almadan geri.
Güzel bir tabanca rounduna ihtiyacımız var.
Arda retake'teyiz ha.
Hem Bind'da hem burada çok güzel ilk roundlar oynadık.
4B'yiz kanka ya.
Hadi bakalım. Direkt wall mu açacak Türk acaba?
Tabancada çok rahat oynadık G2'ye karşı.
Muhtemelen.
Bizi hiç kolay bulamadılar neredeyse.
Aynen açtı direkt. Açmadı, açtı.
Bakalım bu kez nasıl olacak?
Açtı, açtı.
Kelox çok hızlı geldi. Oo, biz A'yı full teke bıraktık. 4B'ye gidiyoruz.
Counter wall mu?
A dönüşü duvardan sonra evet, counter wall gelecek.
Counter wall.
Baba yürüyüşlere bak.
Aa, anladılar.
Kafayı göstermemek için duvar arkasında.
Takım anladı.
En azından wall harcattık.
Oldu. Counter boost geldi. Zaten sesi duydu hemen ve infoyu aldı.
Hadi bakalım.
Tabii o duvar bayağı kalın yalnız.
Hadi bakalım.
<laughs> Yani main'den gidersek ki gitmeyeceğiz.
Başlasın.
O duvarı kırmak biraz zor olacak.
Main'den kimse gitmiyor. Güzel, mantıklı. Çok güzel karar.
Şey diyeyim mi? Aldık.
İlk önce kapıyı kırıyoruz.
Hadi bakalım.
Ay Heaven almaları kötü oldu ama.
Heaven'ı aldılar evet.
Ve şimdi Kelox bir headshot attı, geri kaçıyor. Dash'le birlikte kendi
Ne diyorsun sen ya? Yalanı kes.
Oh, Başladı.
Brave helal lan.
Helal lan buraya.
Doğru gidebiliriz. Power'a burada bekleme.
Aa, Kelox'a HD.
Çabasında tareti var. Şimdi smoke'tan çıkma gayemiz var. Smoke'tan çıkacağız. Nükle'yi Var.
Allah kötü, çok kötü.
Easy. Bir bulabiliyor Kelox.
Helal Easy.
Bravo oğlum.
Yapma lan.
Derken yine kadar geldi Easy mücadelesi.
Hadi Easy.
Nice.
Aldık be bir.
Hadi Easy.
Your time to shine.
Hadi be. İki.
Hadi be. Hadi be.
Zor bir retake'ti.
NT,
Güzel deneme.
Aa neler yapıyor bak.
Bire kadar getiriyoruz. Nükle'yi iyi bir headshot attı.
Piçe bak lan.
Evet, güzel bir şey attı ama zaten aslında Easy'nin DBS'i biraz
Oğlum şimdi bizim çocuklar sinirlendi. Ne yapacağını
Şiletro, Linalse sablık eden için teşekkürler.
Yani bunu
Hoş geldin abi.
Çok güzel killer alamadık. Ki hatırlarsan Brave'in kill'le başlamıştık aslında ama üzerine eş zamanlı şu kısadan
Hayır, şimdi ne yapacağınız?
Peki force mu?
çok iyi yapamadık biz retake'te.
Forcelamaz ya çocuklar.
Orada güzel bir cross yaptılar.
Çok riskli olur forcelarlarsa.
Ve birim aldılar içerisinden.
Ya, çok riskli.
Evet.
Sıkıntı yok. Hala moraller yerinde. Şimdi bir eco round oynayacağız. Hatta burada belki Şeriflerle beraber biraz da zorlayabiliriz gibi G2'yu. Bakıyorum iki tane Şerif çıktı. Easy ile beraber Rasta.
Bir drone kullanılacak A'ya gelmek.
5B stack.
Yapmayı çok seven bir takım. Papara Supermassive Blaze özellikle geçtiğimiz da bu turnuvada bu stackleri Eko'larda
Tamam. Bundan sonraki round göreceksiniz.
Risk aldı bizimkiler.
bolca tercih etti. Fakat stack yönümüz B'deydi.
Yapacak bir şey yok, şans yani.
Olsun, bekleyelim B'de.
Onlar tamamen A'yı tercih ediyorlar. Spike sesini duyacağız. Hızlı bir şekilde üst üste iki roundda A'ya girebilmeyi başardı.
Kanka beklersek para gelmiyor.
O da var.
Tabii kill vermeden ölmeye çalışabiliriz burada. Belki top halde bekleyip sonra Spike'a ölmek de bir tercih olabilir.
Yo yo. GG'ye çıktık, gönül yolculuğu.
Rakibin spawn'ına doğru koşacağız gibi sanki yavaş yavaş.
Let's go.
Onların hepsi de site içerisinde yerleştiler. Özellikle main tarafında çok fazla kalabalık oyuncu var. Bu sessizlikten fark ettiler onlar da bir B tarafında stack olduğunu. O yüzden ona göre pozisyon alacaklardır. A arkasına doğru gelmeye başladı.
Şuradan 2-3 kill çıkarsak kafi ya.
Oraya doğru bir var gelen. Göstermedik kendimizi. Çok güzel, çok oku var.
Oy.
Power'a doğru geldi. Bir tane daha geldi.
Oy.
O da Brave'e isabet etti.
Oklarla saldırdılar amına koyayım.
Kill aldık. Klasiklerle biraz üzebiliriz orada. Biraz armor parçalayalım. Biraz silah düşürelim.
Kanka 1-2 kill alsak var ya, mükemmel.
Biraz kaos olsun ama Mixwell buna izin vermedi.
Olmadı herhalde.
Evet ya, olsun.
Olmadı.
Nuke'in de yardımı var.
NT oğlum.
Damage vurduk.
Ama
Armor almak zorundalar.
Aynen öyle.
Sıkıntı Mixwell.
Enteresan.
Kontrolünü almaya çalıştı.
Var herhalde.
Mid'de de iki kişi var.
Ona güvendi biraz da.
Counter wall mu açacaklar acaba?
Ay ölüyordu o baba ha.
Olabilir.
70 kaldı.
Pazar ağzında Kelox'u fark ediyorum. O oraya kadar yerleşti. Biz savunmanın ağırlığını
Sokmayız oraya ya. Geri çekildik bak.
Helal lan, helal lan.
Güzel.
Vurdu.
Çok iyi oğlum.
Bitir oğlum, bitir.
Helal lan.
Kayıkhanede iki oyuncumuz var.
Bitir.
Başka kill vermeyelim.
Güzel.
İyi.
İki.
Çok iyi be.
Harika.
Nice.
Helal lan.
Bizim kalemiz oldu.
Aynen. Güzel güzel güzel.
10'a 5 yaptık.
Bravo, bravo, bravo.
Farkı 5'e çıkardık.
Çok kolay gösterdik ya.
Bonus'a karşı bir oyuncu kaybı mükemmel.
Evet.
Bu eli de aldık mı?
Çok kolay gösterdik. Yani crossfire'ları koyduk.
12.
Herkes cross'una gelen oyuncu takır takır vurdu.
Ekolar çünkü bu eli alırsak.
Hiç sorun yok. 4 oyuncu birden yaşıyor. Silahları sakladık.
Şansları var mı kanka?
Şimdi armor'ları alacağız. Sadece bir oyuncu silah çekecek tekrardan ve
Var kanka. <laughs>
Var kanka.
sorunsuz bir anti bonus oynamış olduk böylece. Spike vermedik.
Bakacağım Rus G2 o hareketten sonra.
Burada son Türko'nun pozisyonunu göreceğiz.
Bakıyorum.
Burada Ras yardım ediyor. O da Wallbang'le beraber Nuki'yi yakalıyor.
Şimdi 10'a 5 kritik bir round. Goldementa'nın silahı yok bu arada. Yani hani Şerif'le oynayacak Violent'larını.
Oo, burada çok aktifiz.
Uzun video.
One way smoke olmadı bu tam olarak.
Şu setup şekli. Bir daha geliyorlar. Tadından yenmez.
Dikkat etmemiz lazım.
Drone gelecek.
Of, drone işaretledi. Yem olmaya çalışıyor şu an Brave.
Çok iyi kaçtı yalnız Brave ha.
Paranoyasını hazırladı, çıktı. Ah, Easy'den line up gelebilirdi ama orayı biraz
Oo.
Easy ölecek.
Girdi. Ve site arkası yaptı.
Çok güzel lan Power'a.
Oradan güzel bir headshot var.
Aura.
Oraya doğru bir duvar gelecek. Power'dan iki mermi daha geldi.
Oy.
Duvarı da indireceğiz neredeyse oradan. Şimdi bir tane hücum tecridi var. Onu kırmamız söz konusu olmayacak.
Bekliyor Power'a. Bir tane daha vurmayı bekliyor kanka.
Ama Power'a Heaven altından kaçıyor.
Hadi lan Power'a.
Abi.
Brave yakaladı eş zamanlı olarak.
Vurdun ona headshot'ı.
Oraya doğru gelen çok güzel bir şokoku var. 34 can ve Power'a.
Ah be.
Canı çok azaldı şok okuna ya.
2 Her şey çok kötü değil.
Ay lan bir çıksa oradan var ya.
Bir can tazelemesi söz konusu. Kazanılabilir bir 2v3 olduğunu söyleyelim.
Hadi lan Batu.
Bas ilerlemeye çalışacak. Onun da killerine ihtiyacımız var. Tareti kırıyor ilk etapta.
Kötü ok mu? Kimse göstermiyor.
Canı tahmin etmemiz lazım. Heaven altında diğer oyuncu Turko Cross koydu, atlayacak. Alarm bot hemen kırıldı.
Çok güzel.
Güzel bir oyun şu ana kadar.
Beş mermi.
Turko.
Nice. Helal. Biter. Biter. Maç biter baba.
Oğlum Turko.
Çok iyi oğlum.
Bu elle maç biter baba.
İnanılmaz ya. Yani hiçbir round kazanılabilir değil
Ya amına koyayım.
Bu elle maç biter.
G2 açısından.
Bitti.
O kadar rahatız ki. Tamam, sorun değil.
Turko'yla Power'a yani felaket vurdular ya.
Alırız, onu da alırız.
Şu Turko inanılmaz oynadı ya.
Aynen oğlum.
Ağzım açık izledim kanka.
Evet.
İşaretliyor. Bak sen buraya bak diyor.
Abi oğlum.
Ben atlayacağım, alttakini vuracağım diyor. O kadar eminler yani.
Turko harbi geri
Güzel, 11-5.
9 Sage performansı.
geldi.
Müthiş.
İşte G2'nun umutlarını neredeyse
İyi ya.
Çok güzel, çok sakin oynamışlar lan.
tükettiği round bu. Kazanmak zorundalardı. Bir geri dönüş için.
Peki 13-6 dediğimi hatırlayan var mı?
Üzerine bu roundu kaybediyorlar.
4-0'la geliyorlardı buraya aslında.
Evet.
Ben 13-5 demiştim kanka, bakalım.
Gayet iyi bir dönüşü, reaksiyonu vardı G2'nun.
Ben 13-3 demiştim, ben zaten elendim.
Ama çok güzel kesti bunu ve şimdi Bu bizim 12 bulmamız anlamına gelecek.
Şimdi neyine gidiyoruz? 13-6, 13-5 çabuk söyle.
Hiç 5'e yine kanka.
Hata yapmazsak 7 tane Berlin puanı.
Ya,
Hata yapmazsak 7 tane Berlin puanı. Şimdi Kelox'ta bir ulti olduğunu belirtelim. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Bu ultiyle de olsa bu roundu kazanmaya çalışacaklardır.
Selvi sus kanka
Drone eşliğinde ilerliyor Kelox.
Kelox yavaş yavaş geldi. Oraya doğru bir dikkat edelim.
Arda Turan.
Sova ultisi var. Brave dodge'ladı ama bu arada Aksa kontrolünü kaybettik ama Kelox kaçırmasına rağmen tekrar bıçaklarını yeniledi.
Ah be.
Brave'den güzel bir cevap var.
Prefire atıyor ya bir de. Bıçağı.
Fakat çok erken bir entry verdik. Turko hala B tarafında yeni bir counter wall bekliyor.
Okudu.
Turko okudu oyunu yalnız.
Çok kullandılar ki.
Harbi harbi okudu.
Bir daha yaparlar diye merakta.
Büyük okudu ya. Yok ama kırılmasını bekleyecekler.
Birazdan oraya doğru slow
Aynen.
Evet beklediler.
bırakacak ve önce bir heal verdi Brave'e.
Gördü.
Gördü gördü.
Güzel bir slow.
Ulan belki de heal vermese bir
Şimdi smoke geldi.
Çok güzel abi.
headshot'ı vardı ha.
Hiç zorlamadı bak, direkt çıktı.
Brave'in taret bıraktı ama taret şu an kör. Önünde bir smoke var. Brave oraya doğru bir flash bıraktı.
Çok güzel flash lan.
Paranoyası sonrası Turko. Üzerine baskı gelecek.
Ay!
Turko iki mermi attı.
Turko tıklıyor amına koyayım.
Brave'in
Ot vuruyormuş gibi vuruyor adam ya.
Kanka inanılmaz oynuyor şu anda.
Takım practice'e
Oğlum sanki
İki mermiden fazlası da gerekiyor.
girmiş.
Tam bir Turko amına koyayım ya.
2KD'yi de geçti.
Sanki Ranked oynuyor da G2
Tıklıyor ya.
İstatistik kasıyor artık.
yok karşıda.
<laughs> G2 diyor ya.
7 tane Berlin puanımız var.
Şehri kalk dediğim.
Ascent haritasında 12-5 öndeyiz.
13-4.
Bak bak şuraya tıkı bak.
Yenmiştik G2'yu kendi seçtiği haritada.
Tık.
Dınk.
Kendi seçtiğimiz haritayı şu anda 12-5 üstünlükle götürüyoruz.
Çok iyi.
Berlin bekle bizi.
Muazzam.
<laughs>
Muazzam oyuncularımız ancak buraya kadar bu şekilde mükemmel gelebilirdi. Şimdi kazanmamız gereken son round, vurmamız gereken
Birbirini
Git heal alalım.
son
Hadi. Uğraştırma.
Türko hemen duvarını koydu. Agresif bir savunma mı yapacak yoksa takım arkadaşlarıyla beraber biraz kontrollü mü kalacak onu göreceğiz. Duvara birkaç mermi var. Türko fight isteyebilir. Orada bir gap oluştu şimdi. O yüzden biraz tedirgin. Oraya doğru şimdi Mixwell geliyor.
Gördü drone.
Drone Mixwell'i işaretleyecek mi? İşaretledi. Türko baskı arttırmak isteyebilir. Şöyle baktı, hemen geri çekildi. Bir tane slow bıraktı.
Be.
Zorlamayacak. A tarafında savunmamız retake'e yerleşmiş durumda.
Gördü mü?
Sadece zaman zaman Power'a bir gir çıktı beraber Heaven'dan info alıyor. Kelox kısaya çok yaklaşacak.
Bu arada tecritimiz falan her şeyimiz var.
Kısaya baktı.
Evet, döndük gene A'ya ya.
Büyük ihtimalle iş full retake'e kalacak gibi görünüyor Karan.
Tecrit.
Ama o kadar çok ultimiz var ki artık tecrit olmak üzere.
Geliyor mu?
Avantajımız çok fazla retake için. Power'a şimdiden tecritini koymaya hazır. Sesi duyar duymaz Spike'ın koydu ve tecritle beraber. Bakalım retake başlayacak.
Kurdular.
Sova ultileri yok. Sova ultileri yok. O yüzden çok rahatız. Kill vermeyelim. Kelox.
Ne oluyor lan?
İki oyuncu birden yakaladılar.
Ne oluyor lan?
Batu senin ellerin. Sevdiğin eller Batu. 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 Batu değilmiş, izleymiş bu. Nice lan size.
Nice lan.
İzi için bir kill daha lazım.
Gel, gel.
Let's go.
Avrupa'da ve Papara Supermassive Blaze
Şapka çıkarttı.
Helal.
Helal size.
Helal lan size.
Dünya genelinde uluslararası bir turnuvaya katılmaya hak kazanıyor.
Vay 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 vay.
G2'dan rövanşı üçümüzü aldık bir yandan.
Yani şöyle söyleyeyim.
Ve bütün takımı, bütün oyuncuları
Hani çekişmeli maçlar falan da değil. Baya eze eze çıktılar Berlin'e. Harbiden. Helal olsun ya.
Mükemmelmiş. Mükemmelmiş. Artık yeter hadi. Teşekkürler. Teşekkürler. Bütün oyunculara.
Evet. Oynadılar ama be.
İzinin, Brave'in ve Türko'nun özellikle bu
Çok güzel oynadılar. Tebrik ediyorum harbiden. Ellerine sağlık.
Benim de bir 13-5 tuttu ama fark ettiniz mi?
karşılaşmada ellerine sağlık. Bize bu gururu, heyecanı yaşattıkları için göğsümüz kabardı, gururlandık.
Tuttu yani.
Evet kesinlikle, yani uzun zamandır gerçekten sahnemizi çok coşturan bir haber oldu bu. Uluslararası bir başarı gelmiş oldu.
Aga upper finale bir bak hele chat.
Yönetim ekibine kadar gerçekten Da bu belli ve bunun da karşılığının bu kadar hızlı ve güzel bir şekilde verici oldu.
Upper finale bir bak hele la. Şu upper finaline bir bakın ya.
Papara Büyük bir tebrik ederim.
Kazananlar finaline. Acend Supermassive Blaze.
Uzun süre gülmek istedi gerçekten.
Sonunda güldü.
Valla 10 numara gündü.
Çok memnunuz.
Türkiye'de esporun gerçekten geliştiği bir gündü.
Tabii yaşantılar biraz var şimdi. Çünkü
Tebrik ediyorum Supermassive Blaze'i. Yani takımı yeni kurup bu kadar kısa sürede Avrupa düzeyinde bir başarı elde etmek kolay değil arkadaşlar.
Çok ihtiyacımız
Komple oyuncuları, yönetimi tebrik etmek lazım.
Uluslararası başarıya, Genç oyuncularla beraber katılmak ve başarmak çok önemliydi.
Büyük bir başarı.
Yani bir kısmı bir adım attık. Yani hep buraya kadar gelmeye çalışıyorduk. Bunun bir tanesi geldi. Masters finallerindeyiz ve bunu yani şansla, bir iki roundla adam arkasını döndüğü için kaçırdık falan gibi olmadı. Bayağı gümbür gümbür yenerek yaptık.
BBL Spor'un tweet'e bak Ferit.
G2 bizi davet ediyordu.
Nerede?
Ne yapmış ya?
BBL mi?
Bırakıyoruz.
BBL.
Ne yapmışlar ya?
Ne yapmış o ezikler?
İki net harita, iki güzel oyun ve kazanan Supermassive Blaze oluyor.
Güven ettik diyebilir miyiz abi?
Kutluyorum bütün ekibi. Çok mutluyuz gerçekten. Onlar bizi mutlu etti.
Ne diyebilir miyiz?
Onlar
Tecrübelettik bu sefer.
Harbiden tecrübelettik. Ya bir de şey üzerine çok iyi oldu. O G2'nun attığı tweet üzerine. Gerçekten çok tatlı oldu ya. Biletinizi zaten ayarlamıştık. Road to Berlin. Cino mu lan o? <laughs> Çok iyi.
Yorum olarak.
Biz de bu işi iyi yapıyoruz ama bak. Biz de bu işte başarılıyız ya. Aynen.
Makaramız bu.
BBL'in de makarası bu ya.
İstemedi Supermassive Blaze. Siz abi yorum.